Okay, let's go.
Selamlar arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Instagram ve TikTok adreslerimizden takip etmek isterseniz, sayfalarımızı takip ederseniz sevinirim, orada da mutlu olacağım. Aşağıya bırakıyorum. Bu adreslerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle giyindim çünkü hava serin yani. Gece daha da serin oluyor. Yola çıktık şimdi. Öbür BlaBlaCar vardı daha önce yaptığım, direkt gidiyordu. O iptal etti. BlaBlaCar'da dediğim gibi böyle böyle sorunlar oluyor yani ara ara. Ben de başka bir rezervasyon yaptım. Şimdi onunla buradan bineceğim. São Sebastian'dan bineceğim. São José dos Campos'a. Oradan da São José dos Campos'tan binip Rio'ya gideceğim. Ama oradaki, yani Rio'ya gideceğim BlaBlaCar çok iyi. Çünkü tam Copacabana'ya kadar gidiyor. Biliyorsunuz benimki de orada evimiz, şunumuz, bunumuz e, Copacabana, Ipanema'da. Yakın yani şeye, Ipanema'ya. on dakika yürüme mesafesi. Gece dört falan gibi orada olacağım işte. dört, dört buçuk o civarlarda. Sonra bir on dakika yürürüz. Evimizde oluruz. Yani dört buçuk gibi evde olsam yatarım böyle bir iki saat falan. Arabada da giderken uyurum da. Evde de yatarım falan orada. İki saat sonra kalkar bir duşumu alırım. İşimize gücümüze bakarız. Dediğim gibi bu hafta inşallah çok güzel olacak. E, şeyden dolayı, festivalden dolayı yani. Rio'da gerçekten çok iyi festival var bu hafta. O yüzden değerlendirmek istiyoruz biz de. Bakalım hayırlara vesile olsun diyelim. İnşallah yağmur olmaz. Göstermiyor. Hani çok hafif böyle geceleri, o da önemli değil zaten. Bu hafta iyi olsun diye umut ediyoruz. Sizin de iyi dileklerinizle. Şimdi yetişeyim şu şeye, vapura. Karşıya geçeyim. Burayı seviyoruz. Güzel ama işte yani maalesef işimiz burada değil. Orada. O yüzden gitmemiz gerekiyor. Yani bu lahmacun var ya burada, hani insan kalabalığı olsa lahmacun yapsak burada satsak gerçekten olur yani. Ama o insan kalabalığı yok, sadece bir iki ay. Geri kalan zamanda hep buranın kendi yerlisi yani. O bir iki ayda bir turist geliyor, o kadar.
Ay vallahi geliş güzel oluyor da gidiş hüzünlendiriyor insanı. Özledim özledim. Muito saudade aşkım. Bebeğim. Amor. Durum bu arkadaşlar. Gidiyoruz. Ne çabuk geçiyor günler ya. Vallahi ya. Daha dün geldim sanki. beş altı gün oldu sanki dün gelmiş gibiyim. Hemen geçti zaman. Yapacak bir şey yok. Hayırlara vesile olsun diyoruz. Şuradan geçelim hemen. Yemeğimizi yedik evimizde. Karnımızı doyurduk. Bakın burada güzel yanı yaya geçitlerinde ışık mışık yok ama tüm arabalar duruyor. Buranın güzel yanı o arkadaşlar. Burada öyle bir şey var. Saygı mı dersiniz, kural mı dersiniz, ne derseniz deyin yani duruyorlar. Ay. Şuradan karıştırdım birdenbire video çekeceğim diye. Hızlı gidiyorum ki şeye yetişeyim vapura. Şimdi bu adamı kaçırırsak saati, ya zaman var daha ama yine de tedbirli olmak lazım yani, ne olur ne olmaz. Şimdi bunu kaçırırsak Rio'da festival olduğu için arkadaşlar otobüs biletleri falan çok pahalı. Normal, normalde iki yüz olan bilet, yüz elli iki yüz olan bilet dört yüz beş yüz. O da bulabilirsen işte. Neyse, bunu kaçırmadan gidelim biz bakalım. Görüşmek üzere, size döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim. Bu arkadaş biraz trafikte kalmış. Şimdi canlı konumu gösterdi. Gönderdi yani. Bakın trafikte var yani, harbiden var. Canlı konumu gönderdi. Yaklaşık bir beş on dakika sonra o da burada olur. Neyse biz arabaya kaçırmayalım da sonuçta araba o yani. Servis bekletilmez beklenir derler ya, o hesap. Bekliyoruz. Tıraş da olmadım ya. Çok uzadı sakallarım. O gelsin, ondan sonra artık bu bunu hallettik sayılır yani, buradan biniyoruz. Ondan sonra São José dos Campos'ta diğer asıl yerimize ulaşacağımız şey Rio'ya gideceğimiz. Ona bineceğiz. Ondan sonra o da zaten Copacabana'ya dediğim gibi gidiyor. Copacabana'ya kadar. Hatta belki söylerim derim, beni şuraya kadar bırak, beş dakikalık yol. Arabayla iki üç dakika sürer yani Copacabana'dan, o saatte trafik mırafik bile olmaz. Belki bakarsın derim yani, beni bırak şuraya. Bırakabilir de yani Ipanema'ya, bilmiyorum. Bakalım, bırakmasa da beş on dakika yürüme, on dakika yürümeyle yetişirim, şey olurum yani. Eve yetişirim. Ee, bir abimiz lahmacunun ekmeğini sormuştu. Lahmacunun ekmeği Happy Days diyorlar ya. Rapi on diye yazılıyor. Ee, Portekizce'de Happy Days diyorlar. Happy Days işte şeyden marketlerde satılıyor zaten abicim. Ondan alabilirsin. Hamurunu kendin yaparsan aslında lahmacunun daha tatlı olacak, daha güzel olur. Çünkü içi tam tam kıvamında olmuştu içi. Hatta abimizin bir tanesi yazmış biraz sulu olsun falan diye. Evet öyle yaptım zaten. Normalde suluydu. Ben e, Çektiğim zaman o sular şey olmuştu, biraz çekmişti yani, o yüzden öyleydi. Normalde sulu, evet biraz sulu oluyor ki dağılsın, şey olsun. Gerçekten ama çok güzel olmuştu, tavsiye ederim. Ee, yaparken ilk başta ben çekmedim. Yaparken normalde çekmem lazımdı ama ben hani olur mu olmaz mı diye çekmedim. Ama bir dahaki yaptığımda çekeceğim yani. Çünkü artık olduğunu gördük. Tek şey e, hamurunu da kendimiz yaparsak çok çok daha lezzetli olacak. Gerçekten çok güzel olacak. O abimize de selamlar olsun. Dediğim gibi Happy Days, yani Happy Days diyorlar o ekmeğe. Onunla yapabilir. Ama eğer imkanı var da kendisi şey yaparsa, hamurunu kendin açarsan daha iyi olur yani. Evet arkadaşlar, selamlar. Ben São José dos Campos'tayım. Bu arada burada metrobüs bile var yani, öyle bir yer burası. Gerçekten güzel. Şimdi e, Rio'da arkadaşlar festival var. Ne festivali olduğunu e, tam olarak bilmemekle birlikte hani internetten baktığımız kadarıyla e, ünlü sanatçılardan üç beş kişi iki üç gün boyunca böyle e, şarkı, türkü falan işte neyse o şeyler olacak. Onun için bütün millet akın ediyor. E, gitmek gerçekten sorun şu anda Rio'ya. Ben Allah'a şükür neyse buldum yine işte bir tane BlaBlaCar. Birinci BlaBlaCar'la buraya geldim. São José burası merkezi bir yer olduğu için böyle Ankara gibi düşünün yani. Ee, buradan şimdi öbür BlaBlaCar'ı bekliyorum. O on buçukta gelecek. Bizim bu normalde daha geç gelmesi, yetişmesi gerekiyordu buraya ama çok erken geldi. Adam çok iyi geldi yani. Hızlı sürdü falan. Arabası da iyiydi. Honda'ydı arabası da. Şöyle bir Honda ama e, şu Honda görünüyor ya. Şunun gibi ama şeydi, hatchback'ti. Honda City. Ee, gerçekten güzeldi. Araba da bu arada çok hoşuma gitti. Allah bize de nasip eder inşallah. İyi geldi. Sorun değil. Beklerim. Bir saat falan bekleyeceğim işte. Oturur bir kahve mahve içerim. Zaten burası bu petrol istasyonu. Bu Shell yani. Bu Shell e, Uber'cilerin arkadaşlar. Yani Uber'cilerin toplanma yeri burası. Gelen giden herkes burada. Bu gördüğünüz mesela kız geçti ya. Bunlar falan hep e, Uber için geliyorlar buraya. Bu insanlar hep Uber için bekliyor burada. Geliyor gidiyor falan. Burası buluşma noktası gibi bir şey Uber'in. Uber diyorum pardon, BlaBlaCar'ın. Ben de geldim burada bekliyorum işte. Dolanıyorum. Hava biraz serin ama üzerimde hırka mırka var yani. Giyindim çok şükür. Altında öyle şort mort yok. Sadece terlik var. E, ayakkabı yok yani. Ayakkabı giymiyorum. Sevmiyorum. Ayakkabıyı artık giyemiyorum yani. Hiç bir seneye geçti ayakkabı giymediğim için. Bekleyeceğim bir saat falan. Gelen e, BlaBlaCar'da bana çok güzel denk geldi. Direkt Copacabana'ya gidiyor yani. Copacabana'da biliyorsunuz benim evime yakın. Benim evim de Ipanema'da. E, daha önce de söylediğim gibi derim beni e, Ipanema'ya bırak istiyorsan. Yani bırakırsa bırakır, bırakmazsa da e, oradan kendim geçerim. Sıkıntı yok artık yani oraya kadar gittikten sonra. Adama konumu da gönderdim yani buradayım diye. Tamam dedi o da, zaten biliyorlar burayı yani. Şimdi bekliyorum bakalım. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik arkadaşlar. Aa, böyleleri de çıkıyor işte arada bir bu motoru bağırtıranlar.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, bir beş on dakikaya inşallah gelecek. Bekliyoruz. Hafif hafif yağmur atıştırıyordu, durdu şimdi. Çok hafif böyle. Geceleri yağsın, gece sıkıntı yok. Yeter ki gündüz yağmasın bize. Abimizin arabası ne onu da bilmiyorum. Normalde BlaBlaCar'da bazı çoğununki görünüyor yani, arabasını kaydediyor adam, e, markasını falan. Ama bunda görünmüyor. Arabasının markasını onu da bilmiyorum. Yazmadım da, mesaj da atmadım. Ay yine yağmur atmaya başladı. Bir üç beş dakika daha bekleyeyim, mesaj atacağım zaten. Yazarım yani dostum neredesin diye. Ay. Gelse de gitsek arabada biraz istirahat ederim. Sonra evimize gideriz, duşumuzu alırız. Biraz zaman olursa evde istirahat ederiz. Bu arada bunun gittiği yere baktım. Benim eve yani yürüme mesafesi beş dakika falan. Çok yakın ve çok iyi yani. Gerçekten çok iyi. Çok iyi denk geldi. İnşallah hayırlısıyla bir gelirse. Ki saat yani şey de var, bir on dakika zamanı var da. Yine de gelse artık iyi olur. Ama iyiden iyiye soğumaya da başladı. Valla mevsimler değişti ya. Normalde bu mevsimde böyle sıcak olurdu. Ama mevsimler harbiden değişti yani. Gündüzleri çok sıcak, akşamları çok soğuk oluyor olduğu zaman da ki bu son bir hafta on gündür zaten hep yağmur, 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 yağmur. Bundan sonraki bir on günde yağmur gösteriyor ama bu geçtiğimiz bir on gün gibi değil yani. O kadar şey değil, şiddetli değil, çok hafif gösteriyor. Onlar da işte böyle geceleri aynı şu anda olduğu gibi yağıyor falan. Gidelim işimize gücümüze bakalım, hayatımıza bakalım. Yüzlük yüzlük işte kuyruğuna geldik hem iş olarak hem bu BlaBlaCar olarak. İnşallah daha da iyi olacağız arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Öyle diyelim, ne diyelim. Gelmek üzere artık, ben kapatayım. Yolda aslında çekerim yani, çekeceğim ama karanlık, hiçbir yer görünmüyor. O yüzden şey yapmıyorum. Yoksa yolda da çekerdim yani. Oy vallahi geldim, böyle içeride oturuyorum. Petrolün içerisinde yani. Bir tane kahve içtim. Su aldım. Ne aldım başka, bisküvi falan almıştım. Onları yedim. Adam yaklaşık bir, bir saat geç gelecek. Trafik var diyor. Sao Paulo'dan geliyor ta. Trafik var diyor. Aradım. Yaklaşık aşağı yukarı bir saate kadar orada olurum dedi. Yapacak bir şey yok. Biz de bekleyeceğiz. Bekliyoruz. En azından burası var böyle. İçerisi biraz daha sıcak. Dışarısı bayağı bir serinledi yani. İçerisi sıcak. Böyle içeride oturuyorum, bekliyorum. Telefonumu şarj edelim şimdi biraz. Öyle takılırım. Biraz internet mi internet takılırım işte. Kulaklığımı almadım yanıma. Kulaklık olsaydı bir şeyler izlerdim, dinlerdim belki. Buranın interneti var mı bilmiyorum. Muhtemelen vardır da.
Kulaklık yok. Şimdi açsak, hafif sesle açsam bilmiyorum. Kimse yok zaten. Bir tek ben varım. Diğerleri herkes dışarıda oturuyor. Bunlar bira falan içtikleri için birayla sigara migara, içeride sigara içilmiyor ya, o yüzden dışarıda oturuyorlar. İçeriye girmiyorlar yani kolay kolay. Öyle bir şey falan alacakları zaman. Genelde hepsi bira içiyor, sigara içiyor falan. O da dışarıda içiyorlar zaten. İçeride yalnızım. Belki açarım bir şeyler dinlerim, izlerim yani. Valla bütün millet Rio'ya akın ediyor ya. Yemin ediyorum Rio'ya akın ediyorlar. Otobüsler, şunlar, bunlar, oteller, şunlar, her şey, hosteller, her yer dolu ya. Bizim tabii ev sorunumuz falan yok orada da. İşte şu ulaşım işi kötü oldu. Normalde ben şu saatte e, Rio'daki evde olmam lazımdı. Ama dünkü e, bugün sabah geleceğim, yani gündüz binecektim ben. Bu saatte evde olacaktım. Akşam yatıp sabah işimize bakacaktık. Ama maalesef o arkadaş iptal etti bir önceki. Aşkım mesaj attı. Mesaj yazdı. O arkadaş iptal edince mecburen biz de bu saatlere kaldık. Amor, você manda mensagem, eu fazer filma, video agora, aşkım. Eu respondo você, tá bom? Aşkım, você não muito espera. Você, eu não quero você brava, bebê. Vallahi hala bekliyoruz. İşte bir saat demişti. Bir saat neredeyse aşağı, yani tam kesin bir saat demedi de aşağı yukarı demişti. Aşağı yukarı bir saat olacak birazdan, bir on on beş dakika sonra. Bakalım. Hala bekliyoruz. Bu arada dikkatimi çekti benim, yani bu BlaBlaCar'la seyahat etmeye başladığımdan beri dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Bu Brezilya'da BlaBlaCar işi de yapılır yani. Gerçekten yapılır. Mesela evin neredeyse oraya yakın mesafelere gidiş ki, aa, uzak seviyorsan uzağa da gider gelirsin de. Hani sabahları yapayım böyle, gündüz yapayım bu işi, akşam yatayım diyorsan yakın şehirlere mesela e, yapıp e, akşam da evine gidip günde dört beş sefer atıp böyle para kazanabilirsin yani. Bu işte de iyi para var. Hani çok çok iyi mi bilmiyorum ama e, araştırmak lazım ama para olduğunu biliyorum. İnsanlar bu işi yapıyor. Mesela ben buraya geldiğim kişiye sordum. Dedim hani sen sadece hani bu tarafa geldiğin için mi böyle hani e, ilan verip yolculuğu bedavaya gelsin işte üç beşte cebime kalsın diye mi böyle yaptın, yoksa hani bu işin mi dedim. Benim işim dedi bu ya, ben işi bunu yapıyorum dedi. Sürekli bu işi yapıyorum dedi yani. Daha önce de dikkatimi çekmişti. Buna sordum. Bu da böyle söyledi yani. Daha öncekilere de sormuştum ben. Onlar da mesela beş tane yolculuk yapmışsam dört tanesi benim yani iş olarak yapıyorlar bunu, BlaBlaCar'ı. Yani bu işte yapılabilir arkadaşlar burada. Brezilya'da bu işi de yapa, yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Aa, bu Uber gibi değil, biraz konuşmak gerekiyor. Dil gerekiyor biraz bunda. Uber'de mesela hiç konuşmana gerek yok ama bunda biraz dil gerekiyor yani. Tek şeyi o. Biraz Portekizceyi biliyorsanız bu işte yapılır yani burada.
Hala bekliyoruz ya. Ya tam komedi gibi. bir saat yirmi dakika geç kaldı. Hala bekliyoruz. Konum gönderdi. Şimdi dedim uzakta mısın? Mesaj yazdım. Konum gönderdi. Neyse ki gönderdiği konum uzak göstermiyor. Çok uzak. Bir herhalde on on beş dakikaya gelir artık. Yani on buçukta burada olması gerekiyordu. On buçukta binmem gerekiyordu benim o araca. Şu anda saat on ikiye on var. Bir on dakika daha gecikirse on ikide işte. Tam bir buçuk saat gecikmeli gelmiş olacak. Anlayabiliyorum aslında yani. Sonuçta ben buraya gelirken de Rio'da tahmin edilemeyen bir trafik vardı. Bu da söylüyor çok trafik var diyor bu tarafta. Yani şey diyemiyorum. Ne diyeyim, yeter ki gelsin de artık. Sonuçta evimin oraya kadar gidiyor bir de. O yanı da güzel. Yeter ki gelsin, iptal etme olayı olmasın da çünkü yapıyorlar, bundan çekiniyorum. Hani bu saatten sonra da başka otobüs falan da yok. BlaBlaCar'lara bakıyorum başka. Her on dakikada bir BlaBlaCar var buradan Rio'ya. Hepsi dolu. Hepsi dolu. Yani en e, yakın şey bu, iptal edersek umarım etmez artık yani. En yakını sabah altıda yedide. Sabah altıya yediye kadar ne yapacağım? Görüyorsunuz petrol de kapanıyor. Şeyi kapandı. Petrolün marketini kapattılar şimdi, görüyor musunuz bilmiyorum. Kapandı, market de kapandı yani, adamların tam arkası. Yani şimdi umarım artık sorunsuz gelecek. Gideriz evimize. Hani evde yatma olayı falan artık hikaye oldu da. Gideriz evde bir duş alırız. Ee, çıkarız tekrar işimize gücümüze bakarız. Yatmadan falan geçtim. Şimdi zaten arabaya bindim mi direkt yatar uyurum arabada. Valla konuşur konuşurlarsa derim ben uykum var. Çünkü bunlar konuşmayı çok seviyorlar. Uykum vardır, yatarım vallahi, hiç bekleyemem yani. Yani çünkü sabah da çalışacağım. Uykum da gerçekten var yani. Gerçekten uykum da geldi. Yoksa hani iki muhabbet ederdik ama uykum da geldi. Dinleneceğim. Sabah işimize gücümüze bakarız. Neyse inşallah dediğim gibi gelecek. En azından evimizin oraya kadar gidiyor. Beni bu kadar bekletti artık zaten o hani eve çok yakın bir yere gidiyor. Ben Posto Oito'da ya biz e, Posto sekizde ya e, Posto sekiz dokuz arası. Bu da Posto altıya geliyor. Posto beş altı oralara geliyor. Yani arada iki üç kilometre falan var diyeceğim. Derim beni bırak oraya kadar yani artık. O kadar da bekledim, şey yaptım. O da yapar zaten, o kadar mesafe sorun değil. Yeter ki bir gelsin artık. Gerçekten otur otur yapacak bir şey de yok. Kahve içeyim dedim. Kahve içtim buz gibi. Ee, bir daha da kahve almayı da istemedim. Yapacak bir şey de yok. Ben hani bu soğukta başka bir şey de içmek de istemiyorum. Bekliyoruz bakalım. Az kaldı. İnşallah hayırlısıyla bineceğiz, gideceğiz artık. BlaBlaCar kullanan çok var. Dediğim gibi herkes de Rio'ya akın ediyor. İnşallah Allah'ım var ya, ya bir güneş olsun, bir hava sıcak olsun inşallah şu hafta ya.
Evet, günaydın arkadaşlar. Geldik nihayet. Arabanın içini buz gibi yaptı ya. Abi bunların bu soğuk sevdası nedir bilmiyorum. Görüyorsunuz hava yağmurlu. Arabanın içi buz ya. Dedik soğuk, kapatıyor. beş dakika geçmiyor, bir daha açıyor. Soğuk diyoruz, kapatıyor. beş dakika geçiyor, bir daha açıyor. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hani öyle ince de giyinmedik. Kardeşim üzerimizde kazak var, onun üzerinde polar var. Yani ona rağmen üşüyoruz ya. Mahvetti bizi ya. Neyse sağ salim geldik. Şimdi gidiyoruz ya işte evimize. Şu eşyalarımızı falan bırakalım. Sonra artık duruma göre bakacağız hava. Görüyorsunuz havayı zannedersem. Sabah saat beş buçuk bu arada arkadaşlar. Yani her yer kapalı, resmi tatil olduğu için kapalı. Zaten erken uyanmıyorlar ama resmi tatil olduğu için de daha şey yani, daha bir sessizlik hakim diyelim. Sağ salim geldik. İşimize gücümüze devam edeceğiz. Şimdi evde biraz zaman geçiririm. Ondan sonra havanın durumuna göre artık bir şeyler yaparız. Önce bir evimize gidelim. Şimdi şu havada hani bir şey yapılmaz. İlerleyen saatlerde şimdi alarmı kurarım, yatarım biraz. Saat beş buçuk altı gibi yatsam işte. Yani duşmuş alayım derkene kadar altı olur, altıda yatsam sekizde uyanırım. Havanın durumuna göre bir bakarım. Ona göre karar veririz artık. Siz de bol şans dileyin bana. Yani bu hava böyle, bugünlerde böyle oluyor. İşte sinirlendiriyor insanı. Ne olurdu sanki şu resmi tatil gününde, insanların Rio'ya akın ettiği günde şöyle üç gün bir güzel olsaydı ne vardı sanki yani. Daha da diyorum ya on gün yağmur gösteriyor daha da. İşte bunlara bir çözüm bulmak lazım bu yağmurlu havalara. Ay. Tabii tüm aylarda böyle değil de. Bütün aylarda böyle değil. Yani ama bu ay ya şu son işte Kasım ayı diyeyim. Kasım ayına girdik gireli üç gün güneş gözü görmedik ya.
Neyse, hayırlara vesile olsun. Vallahi var ya, adam öyle bir yapmış ki ayağı şeyin içine yaptı ki yani arabanın içine. Ayaklarım hala ısınmadı yani. Yürüyemiyorum. Soğuktan ayaklarım kendine gelmedi daha. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Ay, ay, ay. Uykum, uykum geliyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.